Ceyda Düvenci ve Bülent Şakrak çiftinin 8 yıllık evliliği İzmir Ödemiş Adliyesi'nde az önce bitti. Anlaşmalı olarak boşanan çiftin davası 15 dakika sürdü. Bülent Şakrak, Ceyda Düvenci'nin Nisan'daki doğum gününü "Seni hiç bırakmayacağım" notuyla kutlamıştı. 8 yıldır evli olan Ceyda Düvenci ile Bülent Şakrak, geçen aylarda anlaşmazlık yaşamışlardı. Düvenci ve Şakrak çifti terapiste gitmişlerdi ancak sorunlarını çözemeyince boşanmaya karar verdiler. Ceyda Düvenci ve Bülent Şakrak, Birsen Altuntaş'ın haberine göre anlaşmalı olarak boşandı. Ege bölgesinde tatilde olan ünlü çift adli tatil başlamadan boşanmaya karar verdi ve dava gününü alıp İzmir'de boşandı. Anlaşmalı olarak boşanan çift çocukları Okan Ali'nin velayeti konusunda da fikir birliğine vardı ve velayet annede kaldı.